Babatorik.
Spor Toto Süper Lig'de 22 Ocak Cumartesi günü Antalya'da Antalyaspor Fenerbahçe ile karşılaşacak. Lige verilen arayı kim nasıl değerlendirdi hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe bu arada kupaya tamamıyla veda etti. Bir ikinci lig takımına yenildi. Hazırlık karşılaşmasında da Samsun karşısında hiç göz doldurmadı. Çok isteksiz bir başlangıç yapmak üzere ligin ikinci yarısında 3. sırada 33 puanla, Antalyaspor ise 23 puanda 9. sırada bitirmişti ilk yarıyı. Ali Turan'ı aldılar Galatasaray'dan. Aynı zamanda Mehmet Yılmaz da kadroya katıldı. Mehmet Yılmaz olmasa bile Ali Turan'ın direkt 11 oynayacağını düşünüyorum ben. Fenerbahçe karşısında ilk maçta pek ne olduklarını anlamadan 4-0 yenik duruma düştüler ilk yarım saat içinde. Ondan sonra biraz toparlandılar ama bu fikstürün ilk maçı Kadıköy'de 4-0 bitmişti. Ondan sonra Antalyaspor tabii toparlandı. Ligin iyi takımlarından, iyi top oynayan takımlarından bir tanesi. Defansta veya onun önünde oynayan Deniz Barış tecrübesiyle oraları toparlıyor. Sedat Ağçay iyi bir performans sergiliyor. Ali Turan Galatasaray'daki kötü dönemden sonra yine Kayseri'deki günlerini burada yakalayabilir mi? Onu göreceğiz ama kalitesi belli bir futbolcu. Zannediyorum Antalyaspor'a çok şeyler katacaktır. Dolayısıyla Antalyaspor özellikle de Mehmet Özdilek'in oynattığı futbola bakıldığı zaman ileride çoğalmaya çalışan ama defansta da sağlam durup çok pasla oynayan, bazen pastan rakibini bayıltan takımlardan bir tanesi. Bu karşılaşmada ne kadar pres altında kalacaklar onu göreceğiz. Fenerbahçe gerçekten de aslında iyi bir sezon yaşamıyor. Futbol olarak epeydir futbola uzak bir sezon yaşıyor. Ama Fenerbahçe maçlarının en önemli özelliklerinden bir tanesi hem defanstaki zaaflardan hem de Fenerbahçe'nin hücum gücündeki zenginlikten dolayı üst bitiyor olması ve genelde de üst bitiyor zaten. Hepsini Fenerbahçe kazanmasa veya başarılı olamasa da. Dolayısıyla bu karşılaşmada en sağlam seçenek üst gibi gözüküyor. Onun dışında Fenerbahçe hiç takviye yapmadan ikinci yarıya başladı. Aykut Hoca televizyon programında Sivas karşısında oynanan futboldan çok memnun olduğunu söyledi. 1-0 kazandığı, Alex'in free kick golünden kazandığı Sivas karşılaşması. O kadronun takviyeye ihtiyacı yok dedi. Benim tabii ve bilmiyorum diğer Fenerbahçe'lerin de bunu pek Anlaması mümkün değil. Dolayısıyla nasıl takviyesiz devam edecek Fenerbahce? Özellikle orta sahasındaki zaafı nasıl kapatacak? Orta alanda bu takımın dinamosu olan Emre'nin hakikaten çok önemli olan ve mutlaka Fener'in kazanmak zorunda olduğu bir maçta yürüyerek korner atmaya gitmesi nasıl bir hırs eksikliğidir, istek eksikliğidir? Onları hep birlikte göreceğiz. Ama Fenerbahçe'nin bu ilk karşılaşmada ben kazanabileceğini zannetmiyorum işin açıkçası. Dolayısıyla 1-0 seçeneğini oynamakta fayda görüyorum. Bir sürpriz çıkabilir. İddaa oranlarında da yüksek oranlar verilecektir bu iki seçeneğe. Ama Fenerbahçe'nin orta sahasındaki, özellikle orta sahasındaki ve tabii ki defansa yansıyan sol taraftaki özellikle zaafını eğer iyi kullanırsa Antalyaspor burada seyircisinin de desteğiyle galibiyette alabilir. Ben 1-0 seçeneğini ön plana çıkartmak istiyorum ama banko oynamak istiyorsanız bence üst oynayın.
Babatorik.